Evet, bugün Cesur'la oyuncaklarımızla gömme oyunu oynayacağız. Evet Cesur, kaplanımız nerede? Önce oyuncaklarımızı tanıtıyoruz. Bu bizim zürafamız. Merhaba Cesur. Ben zürafa. Sen kimsin? Ben zürafayım. Evet, Cesur'la zürafa tanışır. Merhaba. Evet Cesur, ona biraz yemek vermek ister misin? Evet, ona şimdi biraz yemek verelim. Nerede bizim otlarımız Cesur? Evet Ortalay. Kaplan kardeş, kaplan kardeş. Merhaba. Ben zürafa. Tanıştığımıza memnun oldum. Hadi senle birlikte oturup piknik yapalım. Hadi burada oturalım. Cesur bizi beslesin. Cesur abi, Cesur abi sen de bizi besler misin? Besler misin bizi? Evet, beslersin. Hadi gel bizi besle. Ve kaplan gelir. Zürafa ile kaplan yan yana dururken piknik sahasına Cesur onları beslemeye gelir. Hadi Cesur onları besleyelim. Ya. Evet, onlar ne yer? Göster onlara ne yediklerini. Ot yerler. Hadi onlarla ot yiyelim. Biraz sonra kuzenlerimizin yanına gideceğiz değil mi Cesur? Evet, ama önce bizim karnımız doysun. Merhaba, merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Zürafa. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben şimdi mama yiyeceğim. Cesur bana mama yedirecek. Hey, çok uykum geldi. Cesur biraz bizi uyutsun. Cesur, bizim çok uykumuz geldi. Bizi yatırır mısın? Merhaba, ben kaplan. Benim de uykum geldi. Acaba ben de mi uyusam? Yam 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 yam. Ama karnım çok acıktı. Ben karnım açken uyuyamıyorum. Cesur, acaba bana da yemek verir misin? Evet. Bana da yemek ver. Hadi şimdi bizi uyut. Sonra bize üstümüzü ört. Evet, şimdi bunlar uyuyorlar. Uyusun da büyüsün. Tepiş tepiş yürüsün. Uyandı mı? Evet, zürafa hani Cesur günaydın öpücüğümüz nerede? Muah. Peki ya kaplan? Kaplan da uyandı. Merhaba, bana da günaydın öpücüğü. Evet. Aa. Cesur. Hadi gel onları kuzenlerimizin yanına götürelim, olur mu? Gidelim mi? Mama yiyelim orada, evet. Şimdi mi yiyelim mamaları? Peki şimdi mama yiyelim. Merhaba, ben kaplan. Bana biraz mama verir misiniz?
Bana da mama. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba Cesur abi. Bana da mama verir misin? Benim mamam yok. Hadi bana biraz mama verin. Yum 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 yum. Ve kaplan beslenir. Cesur abi, benim günaydın öpücüğüm nerede acaba? Bana biraz günaydın öpücüğü verir misiniz? Oh. Ah, ah be, dünya varmış. Sabahları Cesur abimin öpmeden uyanamıyorum. İlla öpüleceğim. Num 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 num. Cesur abi, Cesur abi. Zürafa kardeş nereye gitti? Evet, zürafa kardeşi bana getirin. Getirin bakalım zürafa kardeşi bana. Evet, onu da getirin. İkisi de beraber burada durup konuşalım, sohbet edelim. Evet. Ya bizim burada bazı arkadaşlar eksik. Çita kardeş yok. Gargadan kardeş yok. Ondan sonra zebra kardeş de yok. Acaba onları alsa almaya mı gitsek Cesur? Gidelim onları almaya, diğer oyuncaklarımızı da alalım. Hadi gel kalkalım buradan gidelim. Nerede? Hadi gel. Yok bu taraftan Cesur. Sen önümden git böyle. Heh. Yürü. Evet. Şimdi oyuncaklarımızı almaya gidiyoruz. Cesur. Cesur. Bak buradalar. Buradan gideceğiz. Evet. Dümdüz yürü Cesur. Yürü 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 yürü. Hadi yürü. Evet orada hadi. Şimdi oyuncaklarımızı almaya gidiyoruz. Cesur orada kim var? Çita var. Zebra var değil mi? Ondan sonra kim var? Ben mi? Ha, bunu, tut bunları sen Cesur. Heh, al onları şimdi. Hadi devam et. Evet arkadaşlar, biz şimdi diğer oyuncaklarımızı almaya gidiyoruz. Onlar bizim her şeyimiz. Zebramız var orada. Çitamız var orada. Gergedan da var. Evet, o kaplan Cesur. Hadi gel kaplan ve arkadaşlarını bulalım. Hadi gel bu taraftan Cesur. Dümdüz devam et. Evet. Gel. Bu taraftan gidiyoruz. Gel bu taraftalar gel. Dümdüz devam et Cesur. Evet, şimdi biz Cesur'la beraber diğer oyuncaklarımızı da bulduk. Durun durun, beni bekleyin. Ben de geliyorum. Cesur, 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 beni de bekle Cesur. Beni unuttun. Ya ben, ya ben. Aslan kardeş de düştü.
Evet. Cesur nereye gidiyorsun? Önüne bak, önüne bak Cesur. Bak burada biz de varız. Bizi de alın, bizi de alın. Durun, durun. Cesur herkesi alacak. Evet. Evet. Biz diğer hayvanlarımızı da aldık. Gergedanımızı besleyeceğiz. Değil mi Cesur? Evet, biz burada hep Cesur'la beraber yemek yiyeceğiz. Cesur abi gitme, bizi beslemeye gel. Gel gel. Cesur abi bizi de al. Bizi burada unuttun Cesur abi. Bizi burada unuttun. Bizi de al. Peki Cesur abi biz nereye gidiyoruz? Nereye gideceğiz? Tamam peki oraya mı gideceğiz? Peki biz yemek yiyeceğiz ama biz acıktık. Bizim karnımız acıktı. Evet, bizi besler misin Cesur abi? Peki peki. Gergedan, gergedanım ben. Merhaba. Merhaba ben gergedan. Beni de besler misin Cesur abi? <gasps> Peki, hani bana yemek? Benim karnım doydu gibi. Peki ya ben? Ya ben? Ben de yemek yiyeceğim. Benim de karnım doydu. Peki Cesur? Bu zürafa yesin. Cesur kimin karnı aç kaldı? Hangisi o aç kalan bu mu? Merhaba, merhaba. Merhaba, ben de yemek yiyeceğim. Ben yemek yemedim daha. Cesur abi hepsini doyuruyor. Peki Cesur bunun isimleri ne? Hadi gel baştan sayalım. Biz gidiyoruz. Cesur nereye gidiyoruz? Döke döke geliyor Cesur. Cesur onu bıraktın mı orada? Oyuncağını alırlarsa oradan. Hadi onu da al. Aa, bir tane daha, bir tane daha düşüyor Cesur. Aç avucunu. Ben sana bunları vereyim. Tut şimdi bunu. Tamam. Bunu da tut. Şimdi bunlar ne? Çita elinde olan. Gergedan. Zebra. Tamam, bunu da tut. Peki Cesur biz nereye gidiyoruz? Düştü mü gene? Tamam, ben onu alacağım şimdi. Cesur gidiyor. Cesur nereye gidiyorsun? Cesur. Nereye gidiyorsun oğlum? <gasps> Eyvah, zebra da düştü. Allah. Cesur bunlar ne olacak burada? Ya bunları birisi alırsa? Gel bunları topla öyle gidelim. Al bunları buradan. Al onları. Burada mı kalsınlar? <gasps> Ya bunları başka çocuklar gelip alırsa buradan? Hiç oynayamayız bunlarla. Evet, oyuncaklarımıza sahip çıkalım. Tamam, hadi gidelim. Al onu da.
Tamam. Hala <laughs> evet, Cesur onları attı. Peki Cesur, ne olacak şimdi onlar? Sen gidemezsin ki oraya. Nasıl yapacağız? Tamam, sen burada beklersen ben alırım belki. Otur buraya, otur tamam, otur sen yere. Otur buraya. Evet, şimdi Cesur burada otururken biz oyuncaklarını alacağız. Şimdi Cesur'un neyi düşüyor? Zebra yaralandı bu, eyvah. Bunu iyileştirelim Cesur. Bu ne oldu? Hasta mı oldu? Düştü çünkü, değil mi? Şimdi onu sen bir daha atarsan Allah. Cesur ne yaptın? Tamam. Peki biz nasıl gideceğiz oraya? Dur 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 dur.